Zagor, Yitik Bayrak. Bravery Kalesi'nde bulundukları sırada bir olaya karışan Chico hapse atılır. Bu arada Teğmen Madame Brock'un komutasındaki askerler Şavnelerle savaşmaya gitmiş, kale sakinleri normal yaşantılarını sürdürmektedir. Sonra birden kasları gerildi ve bu sinirsel gerilim hemen ardından korkunç savaş çığlığıyla bomba gibi patladı. Ah yok! Haydi Hoca Zagor! Başarmalısın, mutlaka başarmalısın. Evet. Oluyor. Bu inanılmaz uçuşun ardından Zagor'un son fıçının üzerine düşeceği sanılırken başaramadı. Ha ha ha, kazandım. Yahu bu defa kötü gitti. Beklenmedik bir bel hareketiyle gövdesini biraz daha öne iterek umulmayan mucizeyi gerçekleştirdi. Allah kahretsin ama lanet olsun. Yippee! Başardı. Evet, başardı. Olur şey değil. Ha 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 ha. Harika. Gerçekten muhteşem bir atlayıştı Zagor. Bir an son fıçının üzerine düşmeden korktum. Doğrusunu söylemek gerekirse ben de korktum çavuş. Ama önemli olan zaferinin ürününü alman. Ha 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 ha. Haydi sevgili meslektaşlarım, şu hesabı kapatalım. Ben 2 dolar kazandım. Hay aksi, işte kaybettiğim 3 dolar. Hey Jeff, şuraya bak. Aman tanrım. Hay Allah. Ne oluyor yahu? Harrison'un haline bakılırsa önemli bir şey olmalı. Bizimkiler, bizimkiler dönüyor. Vay canına. Hemen komutana haber verin. Döndü, üçüncü takım döndü. Dışarı, herkes dışarı çıksın. Kapıyı açın.
Birkaç dakika içinde bütün kale sakinleri avluya dökülmüştü. Fakat ilk askerler kum yığınının tepesinde göründüğünde, "Aman Tanrım, şuraya bak! Tanrım! Fakat, fakat ne oldu? Oo, korkunç! Ötekiler, peki ya ötekiler nerede? Hay aksi, zavallı çocukların başına çok kötü bir şey gelmiş olmalı. Hep o pis kızıl suratların yüzünden. Çabuk Doktor Perkins'i çağırın. Borazancı, hemen ilk yardım borusu çal. Askerler, evlatlarım. Çavuş Morris, ne oldu? Ötekiler nerede? Çok üzgünüm komutanım. Gidenlerden ancak gördüğünüz kadarı sağ kaldı. Fakat nasıl olur, yoksa o çapulcu sürüsü? Ne yazık ki öyle. Şavneler sayıca bizden az olduklarına ve ellerindeki ilkel silahlara rağmen kozlarını çok iyi kullandılar efendim. Bizi ustaca tuzağa düşürdüler. Benim ve birkaç cesur askerin sağ kalıp kaçmayı başarması bile bir mucize. Fakat, fakat bu... Evet Teğmen, Madame Borg, ama merak etmeyin efendim. Sadece bayıldı. Kaçmak için göğüs gerdiğimiz güçlüklere ve yorgunluklara dayanamadı. Onun gibi biri savaşta asla hayatını kaybetmez. Bundan emin olabilirsiniz. Fakat ne demek istiyorsunuz çavuş? Yoksa oğlumun bir alçak gibi davrandığını mı kastediyorsunuz? Evet albayım. Bu suçlamayı benim gibi diğer tanıklar da askeri mahkeme önünde tekrarlanmaya hazırız. Ben. Pekala, şu anda hepiniz meseleyi soğukkanlılıkla değerlendiremeyecek kadar yorgunsunuz. Önce revire gidin, sonra sizi odamda bekliyorum. Sizden kesin ve ayrıntılı bir rapor istiyorum. Emredersiniz efendim. Tanrım, Tanrım. Cesaret dostum, biraz daha gayret et.
Duydun mu Zagor? Bir türlü inanamıyorum. Şerefli bir asker soyundan gelen oğlumun Madenburg adını lekeleyebileceğini düşünmek bile istemiyorum. Sakin olun albayım. Bu karara varmak için henüz erken. Çavuş Morris büyük bir heyecanın etkisiyle böyle konuşmuş olabilir. Umarım öyledir Zagor. Morris raporunu verirken yanımda olursan çok sevinirim. Eğer bunun size bir yararı dokunacaksa kabul etmemem için bir neden yok. Sağ ol dostum. Sonra görüşürüz. Görüşürüz albay. Üçüncü takımdan sağ kalan yaralıları büyük bir üzüntü ve özenle tedavi etmeye başladılar. Ve 2 saat kadar sonra. Evet Teğmen Madenburg. Çavuş Morris'in sözlerine bir ekleyeceğiniz var mı? Hayır efendim, ekleyecek bir şey yok. Anlatılanlar tamamen gerçeğe uygundur. Hay aksi şeytan. Demek hepsi doğru. Peki ya alay sancağı ile ilgili olanlar? Evet, sancak meselesi. Asıl hazmedemediğiniz nokta buydu zaten, değil mi çavuş? Hiç kuşkusuz teğmen. Ben gerçek bir askerim ve böylesine bir olay da kolay kolay unutulmaz. Pekala, o halde baştan bir daha anlatır mısınız? Emredersiniz efendim. Pusuya düşürülmemizden sonra sağ kalan askerleri toplayıp yeni düşman saldırılarını püskürtebilecek bir manevra düzenlemeyi başarmıştık. Hepiniz bu tarafa gelin. Allah kahretsin, eğer bir arada durursak bu alçaklar yanımıza yaklaşmaya cesaret edemezler. Haydi asker, bu tarafa koş. Biz seni koruruz. Sen bacaklarını kımıldatmaya bak. Çavuş şuraya bakın. Yehe! Hay aksi. Koş Swanson, haydi koş. Kımılda biraz. Lanet olsun. Baksana, yaralı zavallı.
Ateş, göz açtırmayın vahşilere. Ah, ah. Yehe, o. Yahe. Totem beyazların totemini ele geçirdik. Tanrım, sancak, sancak onların eline düşmemeli. Yahe, ah. Beyazların totemi artık bizim oldu. Yahe, yahe, yahe. Lanet olsun. Canları cehenneme. Haydi ne bekliyoruz arkadaşlar? Gidip bayrağımızı geri alalım. İyi dedin Hunt. Bayrağımızı onların pis ellerine terk edemeyiz. Hayır, durun. Hepiniz beni izleyin. Karşı tepeye doğru çekileceğiz. Tek kurtuluş umudumuz bu. Fakat teğmen, alay sancağı. Yeter. Artık çok geç. Gereksiz bir intihar olur bu. Gidelim, takip edin beni. Fakat teğmen, Madame Brock, bize engel olamazsınız. Aksine olurum Çavuş Morris. Tersi kanıtlanmadıkça burada komutan benim ve tepeye çekilmemizi emrediyorum. Fakat lanet olsun ben. Bayrak sancağımız. Çavuş Morris, derhal emrimi yerine getirin. Başüstüne efendim. Takım ileri marş. Siz anlatılanları doğruluyor musunuz Teğmen? En ufak ayrıntısına kadar efendim. Aynı durumla karşılaşırsam yine aynı şekilde hareket edeceğimden de şüpheniz olmasın. Bir sancağın taşıdığı değeri inkar edecek değilim. Fakat insan hayatı bence bunlardan daha önemlidir. Saçmalıyorsunuz Teğmen Madame Brock. Bu garip yorumların ve mazeretlerin ardında korkunun gizlendiğini anlamak hiç de zor değil. Hayır. Böyle bir suçlamayı asla kabul etmem albay. Size yemin ederim ki ben kalleş değilim. Eğer değseydi diğerleriyle birlikte ölmeye hazırdım.
Eğer bana bir fırsat verirseniz bunu kanıtlarım. Size artık hiçbir fırsat tanımayacak Teğmen. Odanıza gidin, şu andan itibaren tutuklu sayılıyorsunuz. Fakat ben efendim. Çavuş Teğmen'in kapısında gece gündüz bir nöbetçinin beklemesini sağlayın. Baş üstüne. Bu arada ben de bu raporu bir kez daha dikkatle inceledikten sonra olayı gün ışığına çıkartmak için diğer tanıkların ifadelerini alacağım. Gidebilirsin çavuş. Emredersiniz. Hay Allah, gerçekten kötü bir durum. Korkunç bir şey bu Zagor. Anlıyor musun? Çok korkunç. Doğrusunu söylemek gerekirse kafam karmakarışık. Bu konuda istediğiniz gibi hüküm verebileceğimi sanmıyorum. Cesaret, kalleşlik, sağduyu savaş sırasında bir askerin gönlünden ve aklından bir kavramlardan hangisinin geçtiğini kim bilebilir? Bana kalırsa Teğmen ne bir yalancı ne de kalleş. Onu bu şekilde davranmaya iten nedenin sadece vicdanının sesi olduğuna eminim. Pöh, aksine ötleğin biri o. Ailemizin şerefini iki paralık eden bir akılsız. Tanrım, kalbim, kalbim. İlacım, lütfen bana şu ilacımı ver. Hemen veriyorum albay, sakin olmaya çalışın. Sonraki birkaç gün içinde Albay Madame Brock soruşturmayı derinleştirdi. Bu arada kale sakinleri de durmadan bu üzücü olayı tartışıyorlardı. Ara sıra tutuk evinin demir parmaklıklı penceresinin önüne gelip genç subayın bulunduğu hücreye kaçamak bakışlar atıyordu. Fakat bir gece Bravari Kalesi'nin derin bir sessizliğe gömüldüğü sırada. "Kim var orada?" "Sakin ol asker, benim. Sen kimsin? Kendini tanıt." "Hay Allah! Buralarda benim gibi giyinen başka biri olduğunu sanmıyorum. Zagor! Şimdi tanıdım seni. Bu saatte ne işin var? Hala yatmadın mı?" Nedense bu gece gözümü bir türlü uyku tutmadı.
Belki uykusuzluk çeken birini bulur da biraz gevezelik ederim dedim. Aradığın kimse ben değilim Zagor. Bildiğin gibi nöbet sırasında başkalarıyla konuşmak yasaktır. Bu da işimiz daha da zorlaştırıyor ayrıca. Ah, bağışla, bu gece o kadar çok uykum var ki. Hemen gidip uyuyabilmek için bir aylık maaşımı vermeye hazırım. Hemen uyumak mı? Talihim varmış. Aradığın kısmet ayağına geldi. Çünkü seni rüyalar ülkesine ben yollayacağım. Hem de bedava. Fakat ben... İşte oldu. Şimdi şu anahtarını biraz ödünç alacağım. Tamam, güzel. Hey, ne oluyor? Şşt, sus. Neden susacakmışım? Tutsak bile olsam gece yarısı beni böyle uyandırmaya hakkınız yok. Lütfen sus dedim sana. Vay canına, ama siz... Evet delikanlı, benim Zagor. Fakat anlamıyorum. Ne demek oluyor bütün bunlar? Tanrım, nöbetçiyi merak etme, onu öldürmedim. Sadece uyuması için biraz okşadım o kadar. Zira şafaktan önce alarm vermesini önlemem gerekirdi. Kaleden iyice uzaklaşmak için zamana ihtiyacımız var. Hay Allah! Hiçbir şey anlamadım Zagor. Kaleden uzaklaşmamızdan mı söz ettiniz? Sizi böyle davranmaya neyin zorladığını bilmiyorum ama firar edip sorumluluklarımdan kaçmaya hiç niyetim yok. Aksine mahkemede düşüncelerimi kamuoyuna açıklayıp onları ikna etmeye. Biliyorum Walter. Ama eğer askerler için korkunç bir önyargı olan ihanet suçlamasından arınmış olarak mahkeme önüne çıkarsan sözlerin daha etkili olur. Seni takdir ettiğim için birlikte bir şeyler yapabileceğimizi düşünmüştüm.
Örneğin kaybedilmesi seni askerlerin gözünden düşüren ve babanın üzüntüden kahreden sancağı geri alabiliriz. Fakat değerli bir asker olduğunu kanıtlarsan çok etkili bir davranış olurdu bu. Ve sonuçta kaleden firar etmende dahil tüm hataların daha hoşgörülü de yargılanır. Evet, çok doğru. Devamı gelecek sayıda.